Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle Trabzonspor'da hava nasıl? Bunu sorarak başlayalım.
Havamız iyi değil. Sonuçlar ortada. Ama hocamız, teknik kadromuz, oyuncularımız hepsi bu işi düzeltmek için uğraşıyor. Büyük emek veriyor. Ben inşallah bu haftadan sonra bu işlerin rayına gireceğini düşünüyorum.
Galatasaray derbisini sormak istiyorum.
Evet, doğru.
Önümüzde o var. Hazırlık durumunuz şu an nasıl takımda?
Takım izinliydi. Dün başladı idmanlara. Bugün başladı pardon, sabahleyin. Yani sonuçlar ortada dediğim gibi. Kimse memnun değil. Biz de memnun değiliz. Oyuncular da değil, hocamız da değil. Ama böyle gitmez. Bunun düzelmesi lazım. Galatasaray maçı da buna bir fırsat. İşin doğrusunu söyleyeyim. Derbiler her zaman farklı olur. Biz de farklı hazırlanacağız buna sonuçta. Diğer maçlar gibi olmayacaktır. Sahada iyi olanın kazandığı, sakatlığın olmadığı bir maç olsun inşallah.
Başkanım, transfer dönemi biliyorsunuz ki yaklaşıyor. Herhangi bir çalışmalarınız var mı bu bölgelere dönük?
Var.
Şenol Hoca'nın da özel isteği olan bir bölgeler.
Var. Raporunu verdi hocamız. Kanat özellikle ve santrafor mevkinde talepleri var bizden. İşte bugün itibariyle kulüpleriyle görüşmelere başladık. İnşallah önümüzdeki günlerde olumlu şeyler yaşarız.
Başkanım, kongrede yeniden başkan olarak seçildiniz. Öncelikle tebrik ediyoruz.
Sağ ol.
Yeni dönemin ilk derbisinde Galatasaray'la bu hafta oynayacaksınız.
Evet.
Sizce Trabzonspor için ligde yeni bir başlangıç olur mu bu derbi?
Bunu yapmamız lazım dediğim gibi. Derbilerin her zaman önemi farklı, havası da farklı. Trabzonspor camiası taraftarları bu sonuçları hak etmiyor. Herkes üzgün. Hocamız, oyuncular başta en çok üzgün, onlar üzgün. Ama bu işin değişmesi gerekiyor. Bu işte demin de bahsettiğim gibi Galatasaray maçı önemli bir fırsat. İnşallah kazanıp farklı bir seriye başlayacağız.
Sayın Başkan, mali olarak çok başarılı bir dönem geçiriyorsunuz.
Evet.
Fakat sportif olarak o başarıyı son dönemlerde Trabzonspor yakalayamadı. Buradan taraftara bu konuda bir mesajınız olur mu?
Ya şimdi şöyle, biz ilk geldiğimiz yıl yani 3. bitirmiştik ligi. Bu yılda ligin artık ortalarına doğru geliyoruz. Trabzonspor'un hedefi her zaman zirvede olmak. Ekonomik anlamda başarılı olduk ama sahada başarılı olamadık. Dolayısıyla camiamıza karşı mahcup ve üzgünüz. Ama bu böyle gitmeyecek. Düzeltmemiz gerekiyor. Herkesin bunun inancı tam. Bir şekilde düzelecek.
Başkanım, son günlerde TFF ve MHK çok konuşuluyor ve eleştiriliyor.
Alternatif yok yani.
Sizin de yakında bir derbiniz var. Endişeniz var mı hakemler konusunda?
Daha önce yaptığım açıklamalarda bunları belirtmiştim kulüp olarak. Ciddi endişelerimiz var. Endişemiz yok, ciddi endişelerimiz var. Trabzonspor maçlarında yaşananlar artık komediye geçti. İnanılmaz hakem kararları oluyor, inanılmaz VAR kararları oluyor. Ne hikmetse bizim maçlarımızda VAR hiçbir zaman lehimize devreye girmiyor, aleyhimize sürekli devreye giriyor. Akıl alacak bir şey olmaktan çıktı bu. Yani akılla, mantıkla açıklanabilecek bir iş olmadığı için biz bir tepkimizi verdik. Sayın Federasyon Başkanımıza bu konuda Çağrımızı yaptık. Kendisi bu işleri çözeceğini düşünüyorum ben bir şekilde. Bazı kararların alınması gerekiyor. Ama o kararları ne zaman alacağını tabii ancak kendisi biliyor. Dolayısıyla biz bu konudaki alakalı görüşlerimizi her şekilde söylemeye devam edeceğiz. Ama Federasyon Başkanı Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu da bir an önce bu işleri düzeltmek istediğini kendisi de istiyordur eminim. Yani o da bu sıkıntılarla karşı karşıya kalmak istemiyordur. Kendisi de ciddi olarak eleştiriliyor. Dolayısıyla hem kendi açısından hem bizler açısından bir an önce bu problemlerin çözülmesi gerekiyor.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.